O zaman sevgili YouTube, sevgili Twitch, kaldığımız yerden Hollow Knight'a devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız bir önceki bölüm Gözyaşı kentine gelmiştik. Sonrasında devam edecektik. Biz seninle konuşmuş muyduk Dayıço? Konuşmuşuz, tamam. Devam ediyoruz. Onu da bir anlamaya çalıştım da bir süre. Ben şuraya bir atlayacağım. Merak ettim çünkü burayı. Tak tak. Aha da orada bir şey var. Allah. Buraya gel. Nice. İyi durumdayız. Sıkıntı yok. Kutsal yol mührü. Güzel. Hala ne için kullanılıyor bilmiyorum ama. Öldüm bir saniye. Lan canım varmış. <clears throat> Takılma. Nedir bu? Üzerinde sıradan anahtar deliği bulunan bir mekanizma. Pekala. Demek ki orayı açıyor. Buradan giden bir yer var. Burada bir asansörümüz var.
O. Aa, ara sahne. Vay. Ağlıyor. Aha, Hornet.
Gala Nagosa Dros.
Yine karşılaştık küçük hayalet. Normalde anlayışlı biriyimdir. Gerçeği keşfetsem de seni küçümsemiştim. Krallık sınırlarının ötesinden geliyorsun. Mukavemetin iki boşluktan doğma. Dolayısıyla bu dünyanın merkezine ulaşabilmene şaşmamak gerek. Madem ulaştın, burayı ayakta tutan fedakarlıktan da haberdar olacaksın.
Hakana Sagamos.
Gerçekleri öğrendikten sonra da kutsal yuvanın ebedileşmesinde rol almaya çalışırsan kül mezarı bul ve senin gibi birine verilmesi için üzerini işaretle. Allah Allah. Oyun şövalye. Olacak fedakarlıkları uzaklardaki kara gökte, kalacak kutsal yuva sonsuza dek var bu sayede. Kara yumurta tapınağı haritaya eklendi diyor. Tamam. Kara yumurta tapınağı haritaya eklenmiş. Dur bakayım. Aha. E tamam, burayı biliyoruz ki. Demek ki orada bir şey yapacağız. Ne yapacağız bilmiyorum ama. Bu oraya gitme demekti lan acaba. Hadi bakalım. Selamünaleyküm dayıcım. Allah. Yat lan aşağı. Allah.
Belki diye bir denedim. Lan canım da burnumda ya. Yat lan aşağı. Güzel. Çok iyi. Gördüm onu. Çok da gidilecek bir yer yokmuş o tarafta. Yat lan aşağı artık. Ha, buna vurduk zaten. Başka bir yere gidemiyor muyum ya? Aleykümselam benim, hoş geldin. Gene buradasın. Duyuyorum seni. Seni almaya geleceğim evlat. I will rescue you kid. Allah kahretmesin.
Çürük yumurta. Aa lan bak bundan bir şey çıkacak ha. Bunun aşağısında da var ondan. Aa o batıyor muymuş? Asansörden bile hasar yiyebiliyoruz ya. Haritacı da var sanki orada. Nerede? Yukarıda mı? Çok boss fight gibi orası. Niye öyle? Bank var diyor. Hadi bakalım. Let's go. Aha da kağıt. Eyvah. Allah. Bu da zıplıyormuş. Yanlış tarafa ateş ettim. Ay çok uzaktan mı geleceğim? Bak burada da bir şey var.
Hay ay ay bro. Bizim eleman yukarıda galiba. Yes. Reis ne yaptın ya?
Pekeno kuchin.
O bükülmüş doğal mağaralardan sonra değişiklik oldu. Her ne kadar yağmur üzüntü yaratsa da tüm bu mimari gerçekten görkemli. Bu kadar farklı bir yerin haritasını çıkartmak beni zorlasa da bu işi yapmaya hevesliyim. Belki şu ana kadar çıkarmaya başardığım haritayı satın almak istersin. İsterim. İsterim yani.
Choco le kerektis.
İkimiz de bu muhteşem yere varana kadar epey yol kat ettik. Hazır bu taraflara gelmişken unutmadan Iselda için bir iki biblo alayım. Le kerek bu ne? Oturak işareti. Evet. Bir oturak olayı ustad. Oh. Devam. Burada ne var? Ney? Dayı? Dayı?
No, mio caro.
Ey serseri, nereye gittiğine dikkat et. Beni ıslatmanı istemiyorum, ıslanmayacağım diye canım çıktı. Ben ünlü şövalye Yüce Zot'um. Eğer ıslanmamaya karar verdiysem ıslanmayacağım. Bu yıkık kente lanet olsun. Her yerden su ya da yaratık fırlıyor. Bu kahrolası krallığın harabeye dönmesine şaşmamalı.
No, mio caro.
Öldükten sonra bile kentte devriye atan muhafızları gördün mü? Heh. Göreve çokça bağlı kalmak erdemli bir hareket olmaz. İlginç bir adam. Ben nereye gidiyorum şu an acaba ya? Aşağıda çok merak ettiğim yerler vardı benim. Aa öldü lan salak. Mal. Güzel, bu kısa yolu da açmış olduk. Hop tak tak. Tak. Yat aşağı aslan kardeşim benim ha. Sen sıkıntılısın ya.
Oo. Sen gittin. Güzel, kolay olan kaldı. Çok iyi. Daha da bir şeyler bulduk ha. Biz takılmaz mısın artık ya? Ben nereye gidiyorum acaba? Ay burada da bir şey buldum. Ayolello. Burası bir tık kalabalık yalnız. Gezginin günlüğü. Gezgin kim acaba? Gezginden kalma günlük. Daha da gidiyorum geriye doğru. Ne bu? Aa, ta neredeki şeyi açacak. Aç. Anladınız mı? Evet. Wow. Bağlantıya bak. Bağlantıya bir bak. Şu unutulmuş kavşak yazısının oradaki şey var ya. Oradan aşağıya açtık komple. Damn. Şimdi unutulmuş kavşak yazısının sonuna da gidebileceğiz. Tamam. Buradan dönelim. Güzel. Takılma. Niye takılıyorsun bu kadar? Buna mı takıldın gerçekten? Gel bakayım. Zıplamasaydım bu hasarı yemeyecektim. Şunun üstüne düşersen de cavlağa çekiyorsun ha. Bak nasıl takılıyor, nasıl takılıyor. Allah kahretmesin. Bunu niye yaptım ya? Ha, kısa yol açtım. Takılma ama lan. Hop, bir koltuk daha buldum. Evet, tam olarak orayı bağlamış bulunmaktayız. Güzel. Gidelim. Geyik böceği. Bunu da açsak güzel olurdu aslında da şeyimiz yok. Kasıp gelelim ya hemen. Yes.
Güzel. Böçük artık buraya da gelebilir. Şöyle bir dinlenelim. Şu bak şuradayız. Buradan aşağı inip sağ tarafa gideceğim. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Allah seni kahretmesin. Benim havadaki üstünlük ya. Evet, şurayı çok merak ediyorum. Boss fight olacak gibi. Evet. Allah kahretmesin. Bir tane vurdum. Hoppa. Oo, vurdu. Allah seni. Öldürdüm lan, boss değilmiş. Boss değilmiş ki bu. Kaç düşürdü? Bir şey de düşürmedi galiba. Ruh odacığı. Selamünaleyküm. Daha kötü olsun olmasın. Parlak beyaz metalden yapılma şatafatlı bir kapı, üzerinde bir anahtar deliği var. Okey, buraya gidemiyoruz yani. Vallahi çok şey değilim ya. Çok da üzülmedim, yalan söylemeyeceğim. Müzikler falan böyle. Gergin. Bu ne? O ne oğlum?
Allah seni. Vurdum ki. 25 veriyor bu arada, güzel. Güzel ama ne? Allah kahretmesin. Ay şimdi kaçamadım ki. Nice. Bu sefer iyi oynadım. Bu sefer iyi oynadım. Yalan yok şimdi. La oğlum bir dursana. Ya Allah Allah. Üst taraftaki kapıyı açtım. Bu ne? Aba kaydı. Zihin bizi sınırlamaya devam etmekte. Önümüze koyduğu engelleri nasıl aşacağız? Saf bir şekilde odaklanmamız mümkün mü? Biz ne yaşıyoruz oğlum ya? Tam olarak ne yaşıyoruz? Yani gerçekten merak ediyorum artık. Şu noktada çünkü işler daha ilginç. Ya gitgide ilginçleşiyor. Boss fight gelirse biraz sıkıntı yaşarım ama şu an. Evet, ağzımı açmayayım ben ya. Öldüm. Hacı bir öldüm la, bir dur la. Ya bu geri zekalı benim soul'um niye oraya gidiyor abi? Neden neden? Neden? Neden geri zekalı benim soul'um ya? Niye ben bunun derdine giriyorum abi? Ha, neden ben bunun derdine giriyorum?
Ya ananı... Abi öl artık. Ya inan umurumda değil yani benim bunun şeyi. Bu çok zor bir şey değil zaten. Soulumu alamıyorum sadece. O da derde sokuyor ister istemez. Ya ananı... Ya evlat. Ya üstad. Sen bir salsana ya. Oh evet sevgili YouTube, sizin için bölüm sonu. Gözyaşı kentine geldik. Ara sahneyi gördük. Hornet'i gördük. Hornet bize yukarıdaki şu şeye gitmemizi söyledi. Bir şey tapınağıymış burası. Kabuk tapınağı. Oraya gitmemizi söyledi. Kara yumurta tapınağı pardon. Biz de gidecektik. Ancak biraz keşfedelim dedik ve keşfetmeye devam ediyoruz. Bakalım daha neler olacak, hep beraber göreceğiz. Bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölüme kadar da videoları beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Oh.